Gün geçmiyor ki kazıklanmayalım. <laughs> Yine deve için kazıklandık. Devede resim çektiğimiz için.
Devede de resmi var yani. Yoksa değil hani.
Devede resmi çektiği için <laughs> kazıklandı. <laughs> 10'da 10 Egyptian istediler. 20 mi? Sen ne yaptın?
10 lira asla inmedi.
Aa, manyak. <laughs>
Bunlar daha büyük sanki.
Videomuza dönelim. Burada herkes birbirini kazıklıyor, haberiniz olsun. Türk görsünler yeter. Türk görmedikleri zaman turist görsünler yeter yani. Bir de buradaki insanlar doları çok seviyorlar. Dolar, dolar, dolar. Adamlara diyoruz ki dolar bozduracağız, gel biz bozalım diyorlar. Mesela kur 35 liraymış burada ama bizde 33'e falan bozuyorlar. Ya da ATM'den bozdurduğumuz zaman <laughs> 30 liraya bozuyorlar. Henüz biz de tam olarak anlayamadık neyin ne olduğunu. Bu şekilde.